Kur'an'ın bilimsel mucizesine geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyoruz. Acaba bulutların ağırlığı konusunda herhangi bir bilgiye sahip misiniz? Eğer bir bilgiye sahip değilseniz, şimdi sizden bulutların ağırlığı hakkında bir tahminde bulunmanızı istiyoruz. Size göre bulutların ağırlığı ne kadardır? Ya da sorumuzu daha basit hale getirelim. Sizce bulutlar ağır mıdır yoksa hafif midir? Herhalde bu soruya verdiğiniz cevap bulutların son derece hafif olduğudur. Ancak Kur'an tam bin dört yüz sene önce bulutların hiç de bizim gördüğümüz gibi hafif olmadığını ve son derece ağır olduğunu haber vermektedir. Şimdi bu konuyla ilgili bazı ayetlerin mealine bakalım. Rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen O'dur. Bunlar ağır bulutları kaldırıp yüklendiğinde onları kurak bir beldeye göndeririz. Sonra onunla su indirir ve o suyla her türlü bitkilerden çıkarırız. Size korku ve ümid içinde şimşeği gösteren ve ağır bulutları meydana getiren O'dur. Gördüğünüz gibi Kur'an tam bin dört yüz sene önce bizim hafif zannettiğimiz bulutların hiç de öyle hafif olmadığını bildirmekte ve bulutlara ağır bulutlar demektedir. Acaba bu konuda bilim adamları ne demektedir? Bulutlar gerçekten de Kur'an'ın haber verdiği gibi ağır mıdır? Son yıllarda yapılan araştırmalar neticesinde bulutların ağırlığı konusunda çok şaşırtıcı rakamlar elde edilmiştir. Mesela kümülonimbüs türü fırtına bulutunda üç yüz bin ton ağırlığa ulaşan su toplanmaktadır. Evet, yanlış duymadınız. üç yüz bin ton ağırlığında bulutlardan bahsediyoruz. Gökyüzünde üç yüz bin tonluk bir kütlenin direksiz, düşürülmeden durdurulması gerçekten de akılları hayrete düşüren bir durumdur. Bu bilginin Kur'an'da geçmesi ise çok daha ilginçtir. elli kilometre karelik bir alanı bir santim kalınlığında kaplayacak kadar düşen yağışın ağırlığı yarım milyon ton kadardır. Şimdi şu noktayı bir düşünelim. Kur'an'ın indirildiği dönemde insanların bulutların ağırlıkları ile ilgili bu bilgiye sahip olmaları mümkün değildir. Hatta belki de bu bilgiyi öğreninceye kadar biz de bulutların çok hafif olduğunu zannediyorduk. Ama bulutlar yüz bin